Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, Mayıs aylık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili ikizler, Güneş 20 Mayıs'a kadar Boğa burcunda ilerleyecek. Merkür de ayın ilk yarısında, ilk haftasında özellikle Boğa burcunda ilerlemesini sürdürüyor. 12. evinizdeki Güneş geçişi hayata biraz daha geriden bakmanızı, biraz daha günlük hayatınızda inziva arayışında olmanızı sağlayabilir. Şu dönemde gerçi hepimiz toplumsal olarak biraz daha hayatlarımızda durgunlaşma ve inziva ortamındayız. Güneşin sizin 12. evinizden geçişi bu dönemde belki kendiniz adına bazı yaratıcı çözümler bulmanız ve bu dönemi de bir şekilde farklı bir şekilde değerlendirmeniz konusunda da fırsatlar sunabilir size. Evet, sağlığınızla ilgili konular, günlük hayatınız, çalışma düzeniniz, genel alışkanlıklarınız, tüm bunları da aslında gözden geçiriyorsunuz. Zihniniz çok hızlı çalışıyor. Bir şekilde kısıtlamalar altındayız ama bu kısıtlamalar içerisinde yine hayatımızı da bir şekilde devam ettirecek ya da günlük çalışmalarımızı devam ettirecek çözüm yollarını da bu dönemde hızlı bir şekilde hayata geçirebilirsiniz. Venüs İkizler Burcu'nda ay boyunca 13 Mayıs'a kadar ileri harekette, 13 Mayıs'tan sonra ise retrosu başlayacak. Tabii Venüs'ün pozisyonu önemli. Çünkü 2020'nin en önemli gezegen hareketlerinden birisi. Venüs'ün İkizler Burcu'ndaki hareketi 7 Ağustos'a kadar sürecek bu. Ama 13 Mayıs'la 25 Haziran arasında retro hareketi olacak. Bununla ilgili özel bir video hazırladım. Henüz izlemediyseniz Astrofoni Demet Baltacı YouTube kanalımdaki Venüs İkizler videosunu lütfen izleyiniz. Özellikle retro dönemindeki etkilerinden bu videoda daha detaylı bahsediyorum. Venüs demek aşk demek, güzellikler demek, keyif demek. Tabii ki maddi konular anlamına geliyor. Parasal kazançları da Venüs temsil eder. Ve 13 Mayıs'a kadar bu konularda nispeten daha verimli etkiler altındasınız. Kazançlar alanında da imkanlarınızı iyi değerlendirebilirsiniz. Güzellik, estetik gibi konularda yapmak istediğiniz kişisel bakımınızla ilgili uygulamalar varsa yine 13 Mayıs'a kadar bunları daha rahat ele alabilirsiniz. 13 Mayıs'tan sonra mümkünse güzellik, estetik ve bu alanlara çok fazla radikal bir şekilde yaklaşmamak gerekiyor. Tabii ilişkiler Venüs'le temsil edilir. Evlilik, ilişkiler, sözleşmeler, anlaşmalar, tüm bunları Venüs temsil eder. Ve 13 Mayıs'la 25 Haziran arasında lütfen ilişkilerinizle de ilgili çok önemli kararlar vermemeye çalışın. Özellikle imza, sözleşme ve benzeri konulara, evlilik gibi konulara daha dikkatli, temkinli yaklaşmak gerekiyor.
Bu dönem Venüs tabi özellikle ayın ilk yarısında kişisel cazibenizi arttırabilir. Kişisel cazibenizin artması tabi ilişkiler alanında eşinizle, partnerinizle olan ilişkilerde biraz daha size hoş etkiler getirecek gibi görünüyor, destekler getirecek gibi görünüyor. 7 Mayıs'ta Dolunay var Akrep Burcu'nun 17 derecesinde. Bu Dolunay 6. evinizde meydana gelecek sevgili ikizler. Evet, Dolunay'la beraber günlük hayatınız, yine iş konularınız, mesleğinizle ilgili konular, genel olarak alışkanlıklarınız, düzeniniz, genel sağlığınızla ilgili konuların biraz daha aydınlanacağını bekleyebiliriz. Sağlığınızla ilgili hassasiyetler de oluşabilir. O yüzden sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bir dönemde olduğunuzu söylemek istiyorum. Dolunay ve yakınlarında. Yani 3 Mayıs'la 12 Mayıs arasında özellikle lütfen sağlığınıza dikkat edin. Ufak tefek rahatsızlıklarınız da olsa bunları ciddiye almak gerekiyor ve tabii ki zaten tüm dünyanın gündemi genel olarak sağlık. Kendinizi mümkün olduğunca koruyun. Bu süreç içerisinde hiçbir şekilde risk almamak gerekiyor. Sağlık dışında alışkanlıklarınızı şöyle bir düzenleyebilirsiniz. Çalışma şartlarınızı düzenleyebilirsiniz. Genel olarak hayatınızı geçirdiğiniz ortamlarda bazı önemli düzenlemeler yapabilirsiniz. Belki artık evde çalışıyorsunuz. İşte evinizde verimli çalışmanızı sağlayacak düzenlemeler yapıyorsunuz. Ya da iş ortamınızda önemli kararlar vereceksiniz. Mesleğinizle ilgili bazı durumlar söz konusu. Bunlar bitişler de olabilir, tamamlanmalar da olabilir. Çünkü akrep sonlanmalar, dönüşümlerle de alakalı. Evet, dolunay etkileri ay ortalarına kadar güçlü bir şekilde hayatımızda devam edebilir sevgili ikizler. Gezegeniniz Merkür 12'sinden sonra İkizler Burcu'na geçecek. Yani burcunuza geçiyor. 12 Mayıs'tan sonra her türlü zihinsel faaliyetleriniz, iletişim konularında Merkür'ün desteği var. Güçlenecek. Ama bir yandan Venüs de İkizler Burcu'nda retroya başlayacak. İşte bu hem bedensel, ruhsal hem zihinsel anlamda biraz hassas bir dönemde olabileceğinizi işaret ediyor. Kuruntular, kuşkular, gereksiz düşünceler sizi biraz zorlayabilir. Olumsuz ve negatif düşüncelerden uzak durmanız gerekiyor. Çünkü Merkür ikizlerde çok hızlı düşünür ama bazen de çok yüzeyseldir ve gereksiz düşünceler yaratabilir. Uyku sorunlarına yol açabilir. Genel bağışıklık sisteminize de lütfen dikkat edin. Bağışıklık sisteminizi güçlendirmek için hem dinlenin hem beslenmenize dikkat edin. Her şeyden önce negatif ve olumsuz düşüncelerden uzak durmaya çalışın. Ve Mars'ın da 13 Mayıs'tan sonra Balık burcuna geçişi Mars 13, yani Mars değişken burç balıktayken tabii bir ikizler olarak size zıt açıda olacak. Bu da her bakımda hayatınızda biraz daha mücadele ve sürtüşme anlamına geliyor. Ve unutmayın, 13 Mayıs'tan sonra günlük hayatınızda ilişki kurduğunuz kişilerle de o Venüs'ün retro hareketi biraz hani sürtüşmelere, memnuniyetsizliklere yol açabilir, huzursuzluklara yol açabilir. Lütfen ilişki dinamiklerinde de daha dikkatli olmaya çalışın. Ve 20 Mayıs'ta Güneş artık İkizler Burcu'na geçiyor. Doğum gününüz de başlıyor. 20 Mayıs'tan sonra doğan tüm İkizler Burçlarımızın doğum gününü kutluyorum. Sağlıklı ve mutlu bir yıl dilerim size. 22 Mayıs'ta burcunuzda bir yeni ay var. 2 derece İkizler Burcu'nda. Özellikle doğum günü 19 Mayıs ile 25 Mayıs arası olanları güçlü bir şekilde etkileyecektir bu yeni ay. 2 derece ve yakınlarında güneşiniz varsa, yükselen burcunuz 2 derece ve yakınlarındaysa ve kişisel doğum haritalarınıza bakınız lütfen. 2 derece ve yakınlarda değişken burçlarda gezegenleriniz varsa bireysel olarak çok daha önemli etkiler alabilirsiniz. Nasıl etkiler alabilirsiniz? Yeni aylar evet hayatımızda yenilikler getirir, yeni enerjiler getirir. Bir şeyleri başlatma enerjisi vardır. Yeni kararlar, yeni fikirler, planlar, programlar. Kendinizle ilgili, ilişkilerle ilgili, eşinizle ilgili veya kariyer hayatınızla ilgili. Ama bu yeni ay sırasında Venüs retrosu devam ediyor olacak. Her ne kadar Merkür ikizlerde hızlı olsa da yine de temkinli olmakta fayda var. Çok fazla hemen aklımıza gelen her düşünceyi uygulamaya koymayalım. Biraz gözden geçirmemiz gerekiyor. Ve tabii ki yeni ay burcumuzda ve güneşimizle birleşeceği için bedensel sağlığımızın da özellikle daha hassas olabileceğini unutmayalım. İlişki dinamiklerimizde bazı önemli hareketler olabileceğini unutmayalım. Tüm bu alanlarda geçmişten gelen konu ve kavramlar da Venüs Retrosu ile beraber hayatımıza dahil olabilir. Bazen bu gerçekten çok hoş, özel fırsatlar da getirebilir bizim hayatımıza. Bazen de bazı ilişki dinamiklerimizde sorgulamaları arttırabilir ya da hayatımızda duraklamalar, yavaşlamalar söz konusu olabilir. Yine karmik anlamda geçmişle bağlantılı bazı hak edişlerin ya da yarım kalmış konu ve kavramların bu yeni ay döngüsüyle hayatımıza biraz daha dahil olmasını da bekleyebiliriz sevgili ikizler. Etkiler özellikle Haziran'ın ilk haftasına kadar güçlü bir şekilde devam edebilir. Mutlu ve sağlıklı bir ay dilerim. Hoşça kalın.
Sevgili astroloji severler, herkes için yeni astroloji eğitimimiz başlıyor. Siz de astroloji ile ilgileniyor, takip ediyor ve rehberliğinden yararlanıyorsanız ve öğrenmek istiyorsanız sizi de eğitimlerimize bekliyoruz.
Astrolojiye ilgi duyan, takip eden, rehberliğinden faydalanmak isteyen herkes temel ve orta seviye astroloji eğitimlerimize katılabilir. Temel ve orta seviye eğitimlerimizin ana amacı öncelikle sizin kendi kendinizin astroloğu olabilmenizi sağlamaktır. Eğitimlerimiz boyunca doğum haritanız üzerinde birebir çalışmalar yapılacağı için bu eğitimi tamamladığınızda doğum haritanızın tüm detaylarını, potansiyellerinizi ve yaşam amacınızı da öğrenmiş olacaksınız. Kendi kendinizin astroloğu olduktan sonra yakınlarınızın, ailenizin ve arkadaşlarınızın haritalarına bakarak onların da astroloğu olabilir, yaşamlarında rehberlik edebilirsiniz. Astroloji derslerimiz online platform üzerinde olacağı için dünyanın hangi şehrinde, hangi ülkesinde olursanız olun bilgisayar üzerinden eğitimlerimize canlı olarak katılabilirsiniz. Canlı katılamadığınız takdirde de yapılan dersler kaydedileceği için her zaman istediğiniz kadar dersleri tekrar izleme, takip etme imkanını bulabilirsiniz. 2012 yılında bilinçokulu.com platformu üzerinde başladığımız online eğitimlerimiz her yıl düzenli olarak devam ediyor. Siz de bu yıl düzenleyeceğimiz eğitimimize katılabilir, öğrencilerimiz arasına girebilirsiniz. Tüm eğitimlerimiz ve dersler sırasındaki öğrencilerimizin harita incelemeleri tamamen benim tarafımdan yapılmaktadır. Astroloji eğitimimize katılmak istiyorsanız lütfen 0507 607 50 17 WhatsApp hattımıza isminiz ve doğum bilgilerinizle beraber mesaj atınız. Hemen size geri dönüş yapacağım.